Selamlar, nasılsınız? Umarım sesim güzel bir şekilde duyuluyordur. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım bir önceki Kayseri vlogunu sevmişsinizdir. Baktım izlenmeler <laughs> kötüydü birazcık ama olsun. Bugün size
Okul müziği çalıyor, bir dakika. Savaşta mıyız? Heh.
size kendi markam olan E A Shop nokta co'yu nasıl kurduğumu anlatacağım. Teknik kısımlarından bu faturalan-, faturalandırma, vergi, diğer o kısımlardan hiç bahsetmeyeceğim bile. Sadece serüvenimi anlatmak istiyorum. Belki bu video yeni işletme kurmak isteyen, e, insanlar vardır ve onların karşısına çıkar, onlar izler. Birazcık bilgilendirici, birazcık da eğlenceli bir video olsun istedim. Öncelikle bu fikir benim sürekli ama sürekli aklımda vardı. Çok çok uzun zamandır ama bir türlü cesaret edemiyordum gerçekten. Hani nasıl yapacağım, nasıl ürünleri bastıracağım, nereye gitmem gerekiyor, tasarımları nasıl yapacağım, ya kimse almazsa içimde bir sürü bir sürü sayamayacağınız kadar korku vardı. Öncelikle bu korkunun hepsini bir kenara bırakın. Eğer, e, elli yaş üstü değilseniz, yani yirmi yaşında, otuz yaşında batsanız da çok bir şey olmuyor. Ben şu an yirmi bir yaşındayım ve şey diye düşünüyorum, hani batayım ne olacak? İleride hayır ya keşke deneseydim, neden denemedim diyeceğime. E şimdi batarım, biraz para kaybederim, daha iyi olur <laughs> benim için, bir tecrübe olur diye düşünüp girdim bu işe. Aslında dediğim gibi çok fazla kafamda yoktu, ne yapacağım yoktu kafamda. Ondan sonra dedim ki, bir arkadaşımda görmüştüm Mehmet, o mum yapıyor ve yazarlarla işbirliği yapıyor. Dedim ki ben de yazarlarla işbirliği yapayım ama farklı bir ürün olsun, mum olmasın. Hop bez çanta. Bez çanta fikri çıktı arkaya. Şurada yaptığımız bez çantaları falan görüyorsunuz zaten. Diğerlerini gösteremiyorum. Stokları çok çok az kaldı bu arada. Ondan sonra aklıma kimle yapsam kimle yapsam, işte Sena, Binnur, Gaye geldi aklıma. Sonra biz Binnur'la bunu yaptık. Daha sonra Gaye eklendi. Sena'yla da yapacaktık fakat onun bazı kişisel sorunları vardı o dönemler. Ee, birazcık erteledik. Binnur'la ve Gaye'yle bez çanta yaptık. Ve çok güzel ilgi gösterdiniz. Gerçekten ben böyle ilgi göreceğini hiç düşünmüyordum. Ee, çizimlerini Gaye yaptı. Diğer iki çizim de hazırdı zaten. Şunlardan, kitapların içinde de var zaten. Ama bir anda çok kısa bir süre içerisinde ben kendime baskıcı araştırırken buldum. Her şey çok hızlı oldu. İşte kutu yaptırmaya çalışıyorum, teşekkürler kartı yaptırmaya çalışıyorum. Onları da göstereceğim bu arada hepsini. Her şey çok hızlı bir şekilde oldu ve bir anda çıktı. Bir anda ortaya böyle bir fikir çıktı. Çizimler hazırlandı. Ben baskıcı buldum. Daha sonra ben baskıcıya tasarımları gönderdim. Bana çok fazla bir fiyat çektiler. Ama diğer araştırdıklarımda hemen hemen o skalalarda olduğu için ve adam bana güven verdiği için dedim ki tamam siz yapın dedim. Ondan sonra adama tamam dedik. Ön siparişi açtık ürünleri. Bez çanta yok ortada. Adam hiçbir şekilde aramama, hiçbir mesajıma hiçbir şekilde geri dönmüyor arkadaşlar. Ve Çok stresliydim yani gece uyku uyuyamıyordum. Dolandırıldım mı, param yandı, o kadar attım, adamı şikayet edeceğim, nasıl bir dönüş alacağım? E, sermayemin hepsini harcadım. E, tamam şikayet etsem e, avukat masrafı, dava ne kadar sürecek, çok uzun sürecek mi? Bir sürü bir sürü kafamda soru işaretleri oldu. Ama daha sonradan adamla problemi hallettik. Yani çok fazla yoğun olduğu için telefona bakamıyormuş. Saçma bir tık. Gerçekten bir daha kesinlikle orayla çalışmayacağım. Eğer bez çanta yapmak, yapmak isteyen insanlar varsa bana yazsın özelden. Ben onlara adını da söylerim. Orayla çalışmayan arkadaşlar. Neyse, ürünler satışa çıktı. Ben hemen onlarca, yüzlerce sipariş gelmesini beklediğim için çok stresliydim. Allah'ım dedim, galiba beğenmiyor bunlar. Daha sonra işte evde oturuyoruz. Bir sipariş, iki sipariş, üç sipariş falan. Gitgide artıyor dedim. Aa bari e, demek ki güzel şeyler yaptın dedim. Başardın dedim. Normalde her ay sınırlı bir şekilde ürün olacaktı ve her ayın farklı bir konsepti olacaktı. İlk ay işte Binnur ve Gaye konsepti vardı. İkinci ay farklı bir konsept olacaktı ama ürünler çok kısa süre içerisinde stoklar azaldığı için ve sürekli aynı şeyi döndürmek istemediğim için hemen dedim ki farklı bir şey daha yapayım. Bu şey ne olabilir dedim ve aklıma memopad ve planlayıcı fikri geldi. Şimdi ilk önce ben size kutum ve teşekkürler kartımı göstereyim. Hmm, çok güzeller. Umarım kamerada da güzel gözükürler. Şöyle bir teşekkürler kartım var. Ee, çok fazla parlıyor önümde yapay bir ışık olduğu için üstüne okuyayım. Teşekkürler yazıyor. Kitaplarla dolu huzurlu bir hayatın olsun. Güzel günlerde kullanman dileğiyle. Altında da Instagram hesabımız var. Instagram hesabımızı da aşağıya bırakacağım zaten. Arka kısmında da benim logom var. Bu logoyu çok seviyorum. Çok güzel oldu bence. Kutumuz da çok düz ve sade. Simsiyah. Şöyle göstereyim yine çok parlamasın. Yine Enes Ağgül, E A Shop nokta co. Burada Instagram'ı falan var. Böyle dümdüz bir kutu. Şöyle şu şekilde üstten açılıyor. Buraya ürünleri koyuyorum ve kapatıyorum. Bu arada kutular ürünlerden daha pahalı arkadaşlar. Yani ülkede okey çok büyük bir kriz var, sıkıntıdayız falan ama yani kutu anladınız mı ya? Hani bu ne kadar maliyeti olabilir sizce? Duysanız gerçekten şok geçirirsiniz. Çüş bu kadar mı dersiniz? Ama o kadar. Neyse şimdi burada söylemiyorum ben bunu. Kutum ve teşekkürler kartım çok çok içime sindi. Buradan da bu arada Gaye'ye ve Binnur'a çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten onların destekleri olduğu için çok şanslıyım ve çok mutluyum. Umarım yine onlarla daha güzel işlerde, daha güzel projelerde de yer alırız. Tabii bundan daha güzel olmasın ama e, yine hani böyle arkadaşlarınla, etrafındaki insanlarla iş yapmak gerçekten beni çok mutlu ediyor ve Gaye ve Binnur'la yaptığım için de mutluyum gerçekten. Stresli bir süreçti ama her şey geride kaldı. Tabii bunların bilinmeyen arka yüzleri de var. Çok şey yaşadım ama oturup anlatsam büyük ihtimalle inanmayacaksınız. Neyse bu konuda çok dertliyim. Bu konuyu açmayacağım bile hiç. Hangi konuda olduğunuzu da bilmiyorsunuz. Hangi konuda olduğunu da bilmiyorsunuz ama bilmenize de çok gerek yok. Benim kişisel hayatımda olan şeyler ve gerçekten üzücü şeyler. Marka muhabbetleriyle alakalı. Ee, kötü insanlar E, bir dönem hayatıma girdi ve çıktı diyebilirim. Her neyse, daha sonradan dedim ki ben memopad ve planlayıcı yapayım. Gerçekten çok güzel oluyordu. Ben de Tolga'dan gördüm bu fikri. E, Tolga Yolcu, Art by Tolga adında bir küçük işletmesi var. Onunkilerini ben gerçekten severek kullanıyordum. Çok güzeldi. Dedim ki ben de yapayım bundan. Daha sonra şöyle bir inekli memopad tasarladım. Umarım net bir şekilde görüyorsunuzdur. Siyah beyaz inekli, inek desenli bir memopad. Daha sonra dedim ki abi Harry Potter yapalım. Harry Potter'ın hazır yirminci yılı geliyor. Harry Potter özel bir şeyler olsun. Şöyle dört binanın olduğu, bu o kadar güzel ki bu arada. dört binanın olduğu bir memopad. Bu arada bu memopadlerin hepsi elli yaprak ve e, üstten tutkallı. Bu arkasında da sert kartonu falan var. E, sağlam yani, çok şey değil, kötü değil. Böyle tutuyorsunuz, notu yazdıktan sonra buradan koparıp bunu istediğiniz yere asabilirsiniz ya da defterinizin arasına koyabilirsiniz. Özellikle öğrencilerin kullanabileceği bir şey olduğunu düşünüyorum. Daha sonra kendi yaptığım çizim, <laughs> ilk çizimimle bir memopad tasarladım. Bu memo, bu memopad değil, pardon, haftalık bir planlayıcı. Şöyle. Umarım gözüküyordur. Şurada bir tane Golden Snitch var. Yani inşallah görüyorsunuzdur. Görmenizi çok istiyorum çünkü şu an Golden Snitch resmi var. Altta da benim çizmiş olduğum Harry Potter görseli var. Şu küçük minik Harry Potter'ı ben çizdim. Bu da yine elli yaprak. Bunu bu arada biz Can'la hesapladık. Tam bir yıllıkmış. Yani bu haftayı planlıyorsunuz, atıyorsunuz. elli tane, elli iki tane hafta var sanırım ve tam bir yılın boyunca kullanabileceğiniz bir şey ve fiyatına göre bir yıllık uzun ömürlü bir şey almak çok mantıklı bence bu devirde. Buna kesinlikle bakın, ihtiyacınız olabilir. Bunu böyle to do list olarak, günlük yapılacaklar olarak kullanabilirsiniz. Ben kendim de öyle kullanıyorum. Daha sonra biter mi? Bitmez. Dedik ki dört tane bina var ya. Bu dört binaya özel. Bu arada bunları Şeyda ile tasarladık. Şeyda İslamlar'a ona da teşekkür ederim. Bu videoda teşekkür edeceğim çok fazla isim var. Ee, dört binaya ayrı memopad tasarlayalım dedik ve karşınızda Ravenclaw, mavi ve rengi aşırı güzel. Ee, Hufflepuff, bunun da rengi güzel ve üstündeki bu şey de güzel bence. Hepsinin yine buralarında logoları var. Bunu da not almak için kullanabilirsiniz. Üstünde notes yazıyor zaten. Ve en beğendiğim iki tanesi Slytherin. Yeşili o kadar güzel ve yılanı o kadar güzel ki şok olursunuz. Canlı çok güzel gözüküyor. Kamerada çok iyi durmuyor şu an. Ve son olarak Gryffindor. Bu Gryffindor'un üstündeki aslan detayı da çok güzel oldu ve ne bileyim, buna not aldığınızı düşünsenize ya, okulda, evde yapılacaklarınızı yazıyorsunuz. Bence çok güzel. Bunların hepsi bu kutunun içine giriyor. Teşekkürler kartı da oluyor. Daha sonra da böyle stickerlar yaptırdım. Bu stickerlar da o şekilde markamın logosu ve adı var. Buraya kargo takip numaralarını yazıp kargo poşetinin üstüne yapıştırıyorum. Bu genel olarak göstereceklerim bunlar. E, duygu kısmına geçersek gerçekten çok mutluyum. Bu şekilde ilgi görmesine, E, bu şekilde güzel geri dönüşler almasına herkes gerçekten bu kadar kaliteli beklemiyordum dedi. Ve ben mesela Kayseri Fuarı'na gittiğimde de orada bir tane kız durdurup beni çok mutlu etti. Ben işte gerçekten kalitesi olacağını düşünüyordum. Hani sonuçta reklam ürünü gibi bir şey gelmişti bana fikir olarak. Ama gerçekten çok kaliteliymiş ve günlük hayatımda da kullanıyorum diyor dedi. E, ve bu günlük hayatımda kullanıyorum muhabbetini Instagram'dan çok fazla yazıyorsunuz. O yüzden çok mutlu oluyorum. Çok teşekkürler. Ürünleri ben burada Shopier'den satıyorum. Shopier'den satmamın sebebi tüm küçük işletmeler oradan satıyor. Diğer sitelere göre daha avantajlı arkadaşlar. E, Shopier'den satmak. O yüzden Shopier'den satıyorum. Tamamen güvenilir bu arada. Bunu çok alıyorum. Ben daha önce Shopier kullanmadım. Güvenilir mi değil mi? Tamamen ama tamamen güvenilir arkadaşlar. Yani ben kefilim. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hiçbir şekilde ödeme konusunda, kargo konusunda. Benim de daha kolayıma geliyor. Yani sipariş direkt önüme düşüyor. Ben oradan hemen paketleyip kargo takip numarasını yapıp kargoya veriyorum. Benim için de sizin için de emin olun çok kolay bir yöntem bu. Onun dışında bunun zorlukları da oldu. Önüme gerçekten çok fazla taş koyuldu diyebilirim. Çok fazla zorluk çektim etrafımdaki herkes tarafından. Ee, ama bir şekilde yani inandıktan sonra hepsini aşıyorsunuz kesinlikle. Sadece kendinize inanın ve güvenin diye düşünüyorum. Yani bu fikirde olun bence sürekli. <laughs> Biraz daha bu konu hakkında konuşursam oturup ağlıyormuşum. Yani markamı kurduğum için gerçekten çok mutluyum. Yani çok değişik bir şeyler üretiyorsunuz ve insanların hayatına, evine giriyorsunuz ve sizden bir parça, sizin yaptığınız bir parça onların evine konuk oluyor. Çok değişik bir şey gerçekten. Her böyle Instagram'ını gördüğümde ya da kutularımı gördüğümde ya da ürünlerimi gördüğümde, insanlar paylaştığında tekrar tekrar en başa dönüp aynı sevinçle hareket ediyorum. Benim için çok güzel bir serüven oldu. Bu serüveni kesinlikle kesinlikle ne engel çıkarsa çıksın bırakmayı düşünmüyorum. Yani siz de bırakmayın bence, hayallerinizin peşinden gidin. Şu an mesela ben üniversite mezunuyum ama evde bunlarla uğraşıyorum. Kendi işimi yapmıyorum. Ha belki kendi işimi yapsam daha mı çok kazanacağım? Evet, ama daha mutsuz olacağım için kesinlikle o yolu tercih etmeyi düşünmüyorum. Böyle şeyler yavaş yavaş gelişecektir diye tahmin ediyorum. Siz de destek olursanız paylaşım yaparak ya da satın alarak çok çok mutlu olurum. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım zaten. Benim serüvenim böyleydi ama bu seriyi hemen burada bitirmek istemiyorum. İşte Shopier'den satın alma süreci, işte ürünlerimi nasıl bastırıyorum, nasıl yapıyorum. Bu genel bir videoydu. Bunların hepsini anlatacağım da bir seri başlatacağım. İşte E A Shop nokta co bir, E A Shop nokta co iki diye. Eğer bu istikrarlı YouTube'a devam edebilirsem. Hepsini kanalımda da görebileceksiniz. E, aşağıya tüm linkleri bıraktım. Ulaşabileceğiniz, satın alabileceğiniz kendi Instagram'ıma. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı da yorum olarak yazarsanız beni geliştirebilecek eleştirilere de, eleştirilere de çok açığım bu arada. E, çok mutlu olurum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.